Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 10 Nisan Pazar. Bugün nereye gidiyoruz? Antalya 2. Otizm Farkındalık Kortejimiz var. Şu an oraya gidiyorum. Onun öncesinde grubumla buluşacağım varyantlarda. Oradan konvoy yapıp Mini City buluşma yerine geçeceğiz. Bugün otizm için oradayız. İnsanların yanında olması için oradayız. Herkesin. Tüm motorcu grupları, bisiklet grupları, taşıt olarak gruplar, herkes orada olacak. Tam destek olacak. Çünkü bizler bugünlerde varız. Hastalıkta, sağlıkta herkesin yanındayız. Motorcu olarak. Umarım her şey gönlümüzce olur. Her şey dilediğimiz gibi olur. Güzel geçer. Videonun devamında kortejdeki sürüşümüz, oradaki etkinlikler, uçurtmalar, şenlikler, hepsini video kaydını almaya çalışacağım. Hepsini sizinle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar, elimden geldiğince. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, şimdi varyantlarda buluşmamızı sağladık arkadaşlarla. Kortejimize doğru hareket edeceğiz. Herkes hazır, nizami bir şekilde. Şimdi Konyaaltı Mini City kortejimize geçiyoruz. Herkese iyi sürüşler diliyorum.
Dışarıda bırakıyor. Sevgi ve kabul etmeyi istiyoruz. Benimle birlikte misiniz? Evet. Şimdi Ali Bey'e de söz. Ali Bey çok güzel bir insan. Onunla beraber bu savaşı veren bir insan. Şimdi ben bir dakika arası daha rica ediyorum. Biz neden buradayız? Arkadaşlar çünkü otizmde 6 yaşına kadar erken eğitim alındığında Ali Bey çok teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Uçurtmalar harika görünüyor buradan. Harikasınız. Evet, elleri de göreyim bu arada. Evet, buraya doğru yaklaşalım çırpmalanlar. Bu kadar kalabalığın içinde bana kendimi yalnız hissettirmeyin. Buradayım ben de, hadi. Antalya Kan Bankası Emin Bey, neredesiniz? A pozitifler burada mı? Evet, Soyad burada. Evet, başkanı da Sultan Hanım da burada. Evet, elleri göreyim. Hadi coşalım biraz, coşturalım burayı. Hadi bu kadar mı? Hani coşuyorduk? Bu kadar mı yani? Evet, Ayşe Hanım, ses kontrol, evet, T-A, T-A. Burada mıyız? Evet, harikasınız, bekliyorum. Sahneye doğru bekliyorum. Evet, şu anda develerin benden daha sempatik olduğu ortaya çıktı. Fotoğraflar develer çekiliyor, ben burada yalnızım. 07 GOB 73 plakaları çekebilir miyiz? GOP Giresun Ordu Polatlı 73. Aracı lütfen yerine kaldırır mısınız? Evet, Ayşe geldi. C-A. Evet, C-A. Ses deneme. Harikasınız. Evet, biraz daha yaklaşalım.
Hadi ama elleri de göreyim biraz. Yok böyle bir şenlik, yok. Bugün otizmliği fark edecek miyiz? Fark edecek miyiz? Evet, şu an fezaya çıkmış. Yok böyle bir manzara. Yok böyle bir manzara. Balonlar, uçurtmalar harikasınız. Aman Allah'ım. Harikasınız. Ölümsüz bir an, hayat boyu unutulmayacak bir an. Harikasınız hepiniz. Yüreğinize sağlık. Evet, aynı zamanda müzik eşliğinde. Evet, herkes gökyüzüne bakabilir mi? Herkes gökyüzüne baksın ve bu manzarayı mutlaka görmelisiniz. Evet, bu mavi balonlar otizm için uçuruldu. Otizmi temsil ediyor. Otizm için farkındalık yaratıyor. Hepiniz harikasınız.